Düzce Ticaret ve Sanayi Odası, Otomotiv, Petrol Ürünleri, Akaryakıt, Yan Sanayi sektör temsilcilerinden oluşan 6 Meslek Komitesi'nin Başkanı Metin Topal, üyeler Bülent Sivrikaya, Meclis Başkan Yardımcısı Nuri Hızel, İlhan Coşkuner, Yusuf Kurt ve Düzce GGK Başkanı Cemal Aksan'ın girişimleri sonuç verdi. Son dönemlerde küçük sanayi sitesinin altyapısı ve yollarının asfaltlanması için bir dizi girişimlerde bulunan komite üyeleri yaptıkları baskının sonucunu aldı. Daha önce de Belediye Başkanı Dursun Ay ile görüşen komite üyeleri bir kez daha başkanın kapısını çalarak küçük sanayi sitesinin son durumu hakkında bilgiler verdi.
Sanayi sitesinin asfalt ile alakalı esnaftan yoğun talepler olduğunu, bizi de komisyon olarak bizim üyemiz olan esnaflar olduğu için bu konuyla alakalı biz onlar adına sizi ziyaret etmiştik.
Evet.
Siz de sağ olun, o konuyla alakalı altyapı sorunları çözülürse, eksik yoksa biz burayı bir an önce programa alırız demiştiniz. Biz bununla alakalı kooperatiften bilgi aldık ve daha sonrasında da altyapıyı yapan taşeron Pekintaş'a gittik. Onunla alakalı bütün raporları çıkardılar. Şu anda asfalt engeli hiçbir altyapı eksiğinin olmadığını söylüyorlar.
Yani bunun altyapısını Pekintaş mı yapmış?
Pekintaş, evet.
Başkanım Pekintaş yapmış.
Yani Pekintaş
Biz
Bununla alakalı raporları da verdiler.
garanti veriyor mu? Altyapıda problem yok.
Evet, olmadığını söylüyor.
şimdi
Sadece kullanım aşamasında asfalt olmadığı için o
Olmadığını söylüyor.
Sürekli kirlendiği.
mıcırlar falan sürekli orayı tıkadığını söylüyorlar.
Devamlı taş gibi tıkıyor.
Kooperatiften de böyle bir şey aldık. Pekintaş'tan da.
Komisyon üyelerinin esnafların taleplerini istinaden başkanı ziyaret ettiğini ve kendilerine altyapı hazırsa asfaltla başlarız sözü verdiğini hatırlatan komite başkanı Metin Topal, derledikleri bilgilere göre altyapıda eksiklik olmadığını söyledi. Belediye Başkanı Dursun Ay ise burada yılan hikayesine dönmüş bir hadise var, hep beraber çözeceğiz diyerek esnafın çevreye sahip çıkmasını istedi. Başkan Ay belediyenin de tespitlerini yapmasıyla asfalt çalışması için söz verdi.
Evet. Yani insanımız da orada sanayiciler tutup orada loganın içinde ateş yakmaz.
Aynen öyle.
Evet.
Yani biraz da oradaki dükkan sahipleri çevreye sahip çıkacaklar.
Tabii tabii.
Oradaki mallarına sahip çıkacaklar. Yola, işte oradaki sosyal donatı alanlarına sahip çıkacaklar.
Başkanım, bu konuda çok haklısınız. Biz Pekintaş'ta yaptığımız toplantıda Ekim Bey bize o bahsettiğiniz sıkıntıları, esnafın o altyapıya verdiği zararları resimlerle belgelemişler onlar.
Ekim Bey zaten evet. Resimleri falan. Evet. Sonra da yaptıklarını gösterdi.
İşte içeriye paletler atılmış, onlar yakılmış, onlar tekrar Pekintaş tarafından tekrar o yanan bölümler, eriyen bölümler değiştirilmiş falan. İşte asfalt yapılırsa, o mazgallar falan düzgün takılırsa bunları esnafın yapamayacağı söyleniyor artık. Yani hani bu eksikliklerden dolayı bunlar yapılıyor.
Çünkü boşluk var yani başkanım. Adam gösterdi bize resimlerde.
Evet, aynen.
Yakmışlar. İçerideki bazı borular yanmış. Tekrar değiştirmişler. Üzerlerindeki mazgalların da olmadığı için adam orayı resmen soba niyetiyle yakmışlar yani.
Aynen, sanki böyle bir baca sistemi var orada da yanıyor, çekiyor nasıl olsa gidiyor diye.
Aşağıdan çekiyor, üstten yanıyor. Bir saçmalıklar var.
Şimdi de içindeki borular son sistem teknolojik olarak yapılmış. Bir yerde ateş yakınca şimdi baca vazifesi görüyor.
Bir yerden yaktığında her taraf birden yanabiliyor borular içi.
Yapmamışlar mı yani? Altyapı yapınca logolara kapak takılmaz mı?
Yapmışlar.
Takmışlar da başkanım şimdi şöyle bir şey, asfalt olmadığından dolayı
Ha, kapakları çalınmış mı yoksa?
Ağızlar büyük.
yukarıda duruyor. Yukarıda duruyor asfalt olmadığından dolayı.
Yani asfalt olsa gömülür için, asfalt olmadığı için dışarıda kalmış.
Ne yapıyor? Esnaf da araba geçerken takılmasın diye çıkartıyor bunu haliyle.
Şimdi asfalt kodunda koyulmuş. Asfalt olmadığı için o rögar kapakları yol seviyesinden yukarıda duruyor. Araba geçerken altını vuruyor. Tır geçiyor, kenara atıyor falan. Onlar da hep kaldırıyorlar onları.
Ama asfalt olsa gömülse tam asfaltı iyice aynı hizada olur
Aynen öyle.
Evet.
o.
Özgür Bey, oradaki kapaklarla ilgili falan çalışma yaptınız mı?
Başkanım biz bu hafta genel iç hatların içleriyle alakalı da bir çalışma yapacağız. Bu hafta size burada Pekintaş'tan gelen rapora istinaden biz de bir rapor hazırlayalım. Ona göre zaten programımızda, asfalt programımızda var.
Aynen.
Eğer herhangi bir sıkıntımız olmazsa en kısa sürede hemen asfaltımızı dökeceğiz.
Havalar da iyi gidiyor. Zaten bir şey olursa da bizimle paylaşırsan, bizim de yapabileceğimiz bir şey varsa biz de zaten yönetimle de hepsiyle de konuşuruz yani.
Tabii. Ekim Bey de söyledi. Eğer bizim tespitimizin haricinde bir eksik çıkarsa onu da yapmaya hazırız hemen dedi yani.
Evet.
Bizim gözümüzden kaçan bir eksiklik varsa dedi.
Yani kanalların çalışıp çalışmadığını, tıkalı
Tamam.
Tabii tabii tabii.
olup olmadığını.
Hı hı.
Ya adam çok şey, bu işe çok
Biz hepsi kontrol edildi son. Ondan sonra bize yazı verildi.
Şunu söylüyorlar zaten. Şunu söylüyorlar. Zaman geçtikçe zaten asfalt olmadığı için o işte yağan yağmurlarla, üzerindeki mıcırların orayı tıkamasıyla veya esnafın verdiği zararlarla zaman zaman tıkanabiliyormuş. Ama yeni bir temizlik yapılmış. Şu anda çalışır vaziyette ama 15-20 gün sonra ne olacağını garantisini biz de veremiyoruz. Hani asfalt olmadığı sürece burası sürekli bozulmaya mahkum diyorlar onlar.
Yani koymaya gelirim, her zaman orada yardımcı olurum. Yani yapılacak bir şey varsa.
Tamam. Arkadaşlar, yani sonuç olarak bizim şu andaki bekleme nedenimiz altyapıda bir problem olmasın. Biliyorsunuz asfalt yapıldığı zaman altyapıda sorun olunca tekrar kırmak gerekiyor.
Tabii.
O yüzden benim sadece bekleme tereddüdümüz, yani altyapıda bir sorun olur. Asfaltı yaparız, ondan sonra tekrar kır, boz, tekrar yap olmasın şeklinde tereddüdümüz bu.
doğalgaz falan yapmış Özgür. Doğalgaz, muhalgaz hepsi geçmiş.
Evet.
Şimdi altyapıyı yapan firma burada problem yok diyorsa bizim belediyemiz de şu anda tespitlerini yapıyor. Ondan sonra yani en kısa zamanda belki 10 gün içinde başlayabilir miyiz program?
Hiçbir sıkıntımız yoksa önümüzdeki hafta başlarız.
Önümüzdeki hafta nasip olursa
Süper olur.
İnşallah.
hep beraber asfalt makinelerini oraya çekeriz.
Hep beraber gideriz başkanım.
Sizler de gelirsiniz.
Vay, çok gurur duyuyoruz çünkü esnaf da bu işten çok sıkıntılı.
Tamam.
Metin de çok zorluyorlar bu konuda. Biz sonuçta bu işte varsa bizim de yapabileceğimiz bir şey hem yaparız, Özgür de bakacak zaten.
Tamam arkadaşlar.
Ama atarken de hep beraber başında dururuz.
Belediye hepimizin belediyesi başkanım. Belediyemizin oradaki prestiji ve imajı açısından
İmajı da yani.
Evet.
çok ciddi önemli bir konu bu.